Moğolların adı anıldığında Orta Çağ insanının aklına yalnızca savaş gelmiyordu. Aynı zamanda korkunun, dehşetin ve yıkımın vücut bulmuş hali gözlerinin önünde canlanıyordu. Bozkırlardan çıkan bu kavim at sırtında yıldırım gibi ilerliyor, ok yağmuru altında ordular dağılıyor, şehirler birkaç gün içinde küle dönüyordu. Cengiz Han'ın kurduğu imparatorluk dünyanın gördüğü en geniş coğrafyaya yayıldı. Ve bu büyük imparatorluğun batıdaki en kanlı seferlerinden biri, tarihin akışını değiştiren bir yıkımı beraberinde getirdi. on üçüncü yüzyılın ortalarında, yani bin iki yüz elli sekiz yılında Hülagû Han komutasındaki Moğol ordusunun Bağdat'ı ele geçirişi. Bağdat, Abbasi Halifeliği'nin kalbiydi. sekizinci yüzyılın ortalarında Abbasiler tarafından kurulduğunda Darüsselam, yani barış yurdu olarak anılmış, kısa sürede dünyanın en ihtişamlı şehirlerinden biri haline gelmişti. İslam coğrafyasının dört bir yanından alimler, şairler, hekimler ve filozoflar bu şehre gelerek medreselerde ve kütüphanelerde çalışıyordu. Beytül Hikme, yani Hikmet Evi, yalnızca Müslümanların değil, Hintli, Yunanlı ve Pers kökenli bilginlerin eserleriyle doluydu. Matematikten astronomiye, tıptan felsefeye kadar binlerce kitap burada muhafaza ediliyordu. Bağdat sadece bir başkent değil, insanlığın ortak hafızasının saklandığı bir hazineden farksızdı. Ancak on üçüncü yüzyıla gelindiğinde Abbasi Halifeliği eski ihtişamını kaybetmişti. Bir zamanlar doğudan batıya uzanan otoritesi artık yalnızca Bağdat ve çevresiyle sınırlıydı. Halifeler siyasi gücünü yitirmiş, İslam dünyasında gerçek iktidar Selçuklular, Eyyubiler ve ardından çeşitli küçük beyliklere geçmişti. Bağdat hala sembolik olarak halifeliğin merkeziydi. Ancak bu sembol Moğol fırtınası karşısında kağıttan bir kaleden ibaretti. Cengiz Han'ın torunlarından biri olan Hülagû Han, Moğol İmparatorluğu'nun batı seferlerini yönetmekle görevlendirilmişti. Görevi yalnızca yeni topraklar kazanmak değil, aynı zamanda İslam dünyasının direncini kırmak, Moğolların kudretini tartışmasız hale getirmekti. Önce uzun yıllar bölgeyi sarsan Nizari İsmaililerin merkezi Alamut Kalesi'ni ele geçirdi. Bu zaferle birlikte Orta Doğu'daki en büyük tehditlerden birini ortadan kaldırdı. Ardından gözünü Abbasi başkentine çevirdi. Hülagû, Halife Mustasım Billah'a bir elçi gönderdi. Elçi, halifeden şehri teslim etmesini, böylece kan dökülmeden Moğol hakimiyetine girmesini istedi. Ancak halife, Moğolları küçümsedi. Abbasi ordusunun gücünü abartıyor, şehir halkının direnişiyle istilacıları geri püskürtebileceğine inanıyordu. Oysa Abbasiler çoktan dağılmış, ordusu zayıflamış, mali gücü tükenmişti. Halifenin bu gururu yalnızca kendisinin değil, milyonların felaketine yol açacaktı.
bin iki yüz elli sekiz yılının Ocak ayında Hülagû Han komutasındaki devasa Moğol ordusu Bağdat önlerine ulaştı. Ordunun sayısı yüz bini aşmıştı. Bu sadece sayıca üstün bir ordu değil, aynı zamanda dönemin en gelişmiş savaş teknolojilerini kullanan bir güçtü. Mancınıklar, kuşatma kuleleri, koçbaşları ve ateş makineleriyle donanmışlardı. Bağdat çelikten bir çemberin içine alınmıştı. Halife surların ardında direnmeye karar verdi. Şehrin halkı silahlandırıldı, askerler mevzilere yerleştirildi. Günler süren çarpışmalar yaşandı. Ancak Moğol makineleri surları kısa sürede yıktı. Şubat ayının ilk günlerinde şehrin kapıları kırıldı. Surların büyük bölümü çöktü. Ve o an geldiğinde Moğol atlıları Bağdat'a sel gibi aktı. O andan itibaren şehir, tarihin en büyük katliamlarından birine sahne oldu. Günlerce süren yağma ve kıyımda kadın, erkek, çocuk, yaşlı, alim, tüccar fark etmeksizin herkes öldürüldü. Bazı tarihçiler yüz bin kişinin, bazıları ise üç yüz bin kişinin kılıçtan geçirildiğini yazar. Sokaklar cesetlerle doldu, evler ateşe verildi, camiler ve saraylar yıkıldı. Şehir adeta bir mezarlığa dönüştü. En büyük felaket ise kültürel mirasın yok edilmesiydi. Beytül Hikme başta olmak üzere büyük kütüphaneler yerle bir edildi. Yüzyıllardır biriktirilmiş eserler Dicle Nehri'ne atıldı. Rivayetlere göre nehrin suları günlerce mürekkep renginde siyah aktı. İnsanlığın bilgi birikimi, çağların emeği göz göre göre yok edildi. Halife Mustasım Billah şehrin düşüşünden sonra Hülagû Han'ın huzuruna çıkarıldı. Moğol geleneğine göre hükümdarların kanı dökülmezdi. Bu yüzden halife bir halıya sarıldı ve atların ayakları altında ezdirilerek öldürüldü. beş yüz yıldan uzun bir süre boyunca İslam dünyasının sembolü olan Abbasi Halifeliği böylece tarihe karıştı. Bağdat'ın düşüşü yalnızca bir şehrin yıkımı değildi. Aynı zamanda bir çağın kapanışıydı. İslam dünyasının siyasi birliği parçalandı, ilmin ve sanatın merkezi yok edildi. Hilafet kurumu artık yalnızca bir isimden ibaret hale geldi. Moğollar bölgede İlhanlı Devleti'ni kurarak hakimiyetlerini sürdürdüler. Yine de tarihin ironisi, Bağdat'ı yerle bir eden Moğolların kısa süre içinde İslam kültürünün etkisine girmeleri oldu. İlhanlı hükümdarları ve emirleri zamanla Müslümanlığı kabul ettiler. Böylece yıkımın küllerinden yeni bir kültürel sentez doğdu. Fakat bin iki yüz elli sekiz yılının kanlı günlerinde yaşanan felaket hiçbir zaman unutulmadı. Çünkü taş binalar yeniden inşa edilebilir, surlar tekrar yükselebilir ama kaybolan hafıza, yok edilen eserler ve katledilen nesiller geri getirilemez. Moğolların Bağdat'ı yerle bir etmesi yalnızca bir kuşatma değil, insanlık tarihinin hafızasında kapanmaz bir yara olarak kaldı. Bu olay bize savaşların yalnızca devletleri değil, medeniyetleri de yok edebileceğini hatırlatıyor.
Açıklama: bin iki yüz elli sekiz yılında Hülagû Han komutasındaki Moğol ordusu, İslam dünyasının kalbi olan Bağdat'ı kuşatarak tarihin en büyük felaketlerinden birini yaşattı. Yüz binlerce insan öldürüldü, kütüphaneler yok edildi, Dicle Nehri mürekkep renginde aktı. Abbasi Halifeliği tarihe karışırken insanlığın en değerli hafızası silindi. Bu video, bu video Moğolların Bağdat seferini, katliamın boyutlarını ve tarihe bıraktığı derin izleri anlatıyor. Başlık: Moğolların Bağdat'ı Yerle Bir Edişi, bin iki yüz elli sekiz Katliamı ve Hilafetin Sonu.